Baby, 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 na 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 na. I want you, baby, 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 na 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 na. Now you can play with, play with, play with, play with, na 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 na.
Selam, hoş geldiniz kanalıma. Ben İpek. Bugün benimle birlikte İtalya'da indirimden alışveriş yapacaksınız. Şu an Calliope mağazasındayım. Çok fena indirimler var. Bakalım ne bulacağız, ne kadara. Sonra onları deneyeceğim. Hepsini size göstereceğim. Şu anda ışığı ayarlamak da çok zor oluyor. Bir yandan dışarıda çekim yapmak da çok zor oluyor. Umarım iyi çekim yapabilirim diye düşünüyorum. Önce şimdi tişörtlerden başlayacağım. Sonra belki etek, şort falan tarzı şeyler bakarız. Kot falan denemeyeceğim. Onlar biraz daha kışlık kalıyor. O yüzden pek indirim yok galiba. Şöyle bir tur attım. İndirim olan şeylere bakacağız birlikte. Şöyle şurada uzun elbiseler var. Bunu beğenmedim. Babaannemin fistanı gibi <laughs> deyip geçiyorum. Şu gayet modern, hoş, uzun bir elbise. Fiyata bakayım. 7,99. Böyle bayağı uzun bir elbise. Ben buradan çok beğendiğim bir şey olmadı. Şu tarafa geçiyorum. Burada şöyle indirimde etekler buldum. Ama biraz kışlık arkadaşlar. Fiyat olarak 13 euro. Çok da indirimde değil. Biraz şort bakacağım. 5 euro. Bakalım. Çok klasik, beli lastikli. Böyle bir sürü şortum var deyip geçiyorum. Şu tarz böyle değişik şortlar var. 80'ler vibe'ında ama bilemedim. Böyle bir tane şort buldum. Bu tarz bir şort daha önce denemiştim. Çok kısalığının dışında şurası çok bol. Onu beğenmemiştim ama üstü var takımı. Bakın şöyle bir tane takımından deneyeceğim. Onu aldım zaten. Şuydu benim geçen denediğim. Evet, buydu, sarısıydı. Formu aynı. Kotları geçiyorum dediğim gibi. Burada şöyle güzel bir tane pantolon buldum arkadaşlar. Fiyatına bakıyorum 15 euro. Şöyle ketenler var. 14. Ben geçen sene çok aldım bunlardan. O yüzden bu sene bakmıyorum. Bakın çok aşırı indirimde bir şey bu. 4 euro. Ama dediğim gibi pantolon istemiyorum. Bunun fiyatına bakayım. Ay çok uygun ama denesek mi? Deneyelim ya bunu. Aynen. Deneyeceğim bunu. Az önce deseni beğenmemiştim ama elbise olunca vazgeçtim. Burada bir tane daha böyle bir şey buldum. Yine 80'ler var. Bakın şöyle. Ama bunu tercih ederim galiba. Şöyle bir şey var.
Devam ediyorum. Bu kışlık aslında ama 3 euro fena değil. Ama biraz kışlık. Yok, olmadı. Aslında ben şey bakmak istiyorum. Terlik. Gömleğin fiyatına bakar mısınız? 3 euro. İlk fiyat 15'ten düşmüş. Çok uygun. Ama gömlek de denemek istemiyorum. Şu bir fena değil. Ay çok tatlı bu. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Medium'unu mu alsak? Small'unu mu alsak? Geniş olur ya medium'u. Durun small'unu bulayım ben bir bunun. Evet tadam, small'unu buldum arkadaşlar. X small aslında benim bedenim ama böyle biraz bol olsun istiyorum. Straplezler falan çok hoş durabilir. Bunun da fiyatı 2 euro bu arada. Bu değişik başka bir şey gördüm hemen. Ama çok beğenmedim. Geçiyoruz. Buraya kışlıkları koymuşlar. Kışlıklarla işimiz yok deyip hemen hızlıca buradan geçiyorum. Geçiyorum. Ha, bir ara bunlar çok modaydı. Evet, hala moda. İpek dediğinizi duyar gibiyim ama kışlık. Ama denesek mi bir tane? Şu beyazını bir kere denemiştim. Fabio beğenmemişti bunu. Hatırlıyorum ama bilemedim şu an denesem mi? Yok ya, denemeyeceğim. Burası full kışlık arkadaşlar. O yüzden bu kısmı yine dediğim gibi geçiyorum. Birazdan galiba kabine gireceğim. Kabine girmeden önce bir de terliklere, ayakkabılara göz atmak istiyorum. Çok güzel terlikler gözüme çarpmıştı. Bir de çantalara bakalım. Ondan sonra bu elimdekileri artık denemeye gidebiliriz. Okey, şu kısım full böyle ayakkabılar ve terliklerin olduğu bir yer. Burada fiyatları çok uygun görünüyordu. Şimdi yakınlaşıyoruz ve birlikte bakıyoruz. Numaramı buluyoruz ve deniyoruz. Gidelim bakalım. Şu an çok değişik göründü gözüme. Aşırı değişik bir şey. Bakar mısınız renge? Topuk çok güzel. Benim kullanabileceğim bir topuk. Fiyat da 20'den 6 euroya düşmüş. Şu da çok tatlı bir renk. Buna da bayıldım. Benim numaram var mı acaba bunda? Heh, var. Evet. 37 numara topuk. Ne yazık ki küt topuk değil ama saydım. O renginin de numarasını alayım. Sonra şöyle babetler var ama bunlar çok rahatsız görünüyor şuralarından dolayı. Bunun her rengi var bu arada. Şu mavisini denesek mi diye kendime şu an soruyorum. Hadi mavisini deneyelim arkadaşlar. 37'si varmış. Şöyle 3 parça kıyafet deneyeceğim. Şu çantayı son anda aldım. Bilmiyorum alır mıyım. Aşağıda da şöyle İlk olarak bunu denedim ama tabii ki bununla denediğim için çok kötü durdu. Bence bunun elbiseyle denenmesi gerekiyor. Öyle yapacağım şimdi. Okey, bu tişörtten konuşalım. Cidden çok beğendim. Renkler tam yaza yakışır. Böyle cıvıl cıvıl bir tişört. Bence çok güzel oldu. Bu arada hemen lila terliği de denedim ama diğer renginde bir bakacağım. Okey, bu elbiseyi denedim. Şu kısım. Şimdi biraz hesap kitap yapalım diye düşünüyorum. İşin matematiksel kısmına giriyoruz. Totalde 3 tane parça aldım. Bu parçalardan birincisi mor elbisemde. İlk fiyatını size gösteriyorum. 18 Euro'dan 2 Euro'ya düşmüş. Sonra böyle bir tane tişört aldım. Gerçekten çok gördüğüm an mutlu oluyorum bunu. <laughs> Neden bilmiyorum. Ve bu da 13 Euro'dan 2 Euro'ya düşmüş. Bir de terlik almıştım ama onu giydim. Şu an aynı gün çekmiyorum videoyu. O yüzden o terliğin çıkarttığım için etiketini size gösteremeyeceğim ama videoda göstermiştim. 30'dan 3 Euro'ya düşmüş. Yani totalde yuvarlayacak olursak bütün bu fiyatları 60 Euro'luk 3 parçalık bir alışveriş yaptım. Peki ne kadar ödedim? Şimdi ona geliyorum. Bakın 6.97, yani yuvarlarsak 7 Euro ödedim. 60 Euro'luk alışveriş yaptım ama 7 Euro'luk fatura çıktı diyeyim. Bence çok güzel bir şey. İndirimli alışveriş yapmak beni mutlu hissettiriyor. İşin tuhaf yanı da şu, hala bunlardan kazanıyorlar. Yani bundan zarar edip mağaza size bunu vermiyor. Hala bunun üzerinden kazanıyor. Demek ki maliyeti gerçekten çok düşük olmalı diye düşünüyorum. Bu sefer benimle birlikte İtalya'da indirimde yazlık alışveriş yaptığımız sezon sonu indirimindeydik birlikte. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bunu bana gösterin ve bir like bırakın. Ve tabii ki kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.